Hatice Abul Hanım'ı, 70 numaralı öğrencisi, saçı karalı Sayın Hatice Abul'u sahneye davet ediyorum.
Merhaba sevgili saçı karalılar. Merhaba öğrenciler. Yıl 1971. Burada okul vardı. Kısaca anımı anlatayım, şiirime geçeceğim. Bu okulda dolu dolu sınıflardık. Arka tarafa geçerdik. Her yıl şiir okurdum. Ve bugün bu heyecanı sizlerle yaşamak istedim. Yine bir şiir okuyacağım. Sizlere sunacağım. Gerçekten çok duyguluyum. Özellikle 100. yılımızda buraya gelmek istedim. Davet edildim. Kendim de teklif ettim. Güzel bir 23 Nisan kutlaması oluyor. Cumhuriyet yurdumu korudu Türk askerleri. Kanıyla suladı kutsal yerleri. Bayrağa renk verdi yiğit erleri. Cumhuriyet tacım bir baştan başa. Bir asır kutladık, bin asır yaşa. Mehmetçik cepheden cepheye koştu. Asırlık tüfekler coştukça coştu. Düşmanın feryadı dağları aştı. Cumhuriyet tacım bir baştan başa. Bir asır kutladık, bin asır yaşa. Şerefim, şanımsın Cumhuriyetim. Seninle sonsuza var hürriyetim. Gönderin altında hürdür milletim. Cumhuriyet tacım bir baştan başa. Bir asır kutladık, bin asır yaşa. Atatürk savundu bu güzel yurdu. Zalimin zulmünü zincire vurdu. En güzel düzeni sonsuza kurdu. Cumhuriyet tacım bir baştan başa. Bir asır kutladık, bin asır yaşa. Hatice'm bu vatan uğruna yanar. Özgürlük dalına bülbüller konar. Bir yaprak düşünce yüreğim kanar. Cumhuriyet tacım bir baştan başa. Bir asır kutladık, bin asır yaşa. Saygılarımla.